Mommy, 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 mommy,
Yes bebeğim.
mommy, look at this. This is our skeleton bone. My little pony, I want to look at that. My little pony ball.
Bunlar hep 1 dolar. Target'tayız.
Mommy, I want to take my little pony ball.
Baksana. Bunda neler varmış? Ha bak şöyle.
Mommy, my little pony.
Boya, küçük boya kitabı da 1 dolar.
I got. Mommy, this princess balls.
Princess Ball mu buldun? Şu neymiş? Aa bak bu da banyoda yapıştırıyorsun. Peppa Pig. Bu da mı 1 dolar? Burada genellikle 1 dolarlar var.
Mommy, what the? This are books. Mommy, ben princess bakmak istiyorum.
Tamam, bu bowls'lardan istiyor musun?
No.
Ay bu ne? Bu 3 dolarmış.
Puppy. Six.
Bunlar neymiş ki?
Or six.
Halloween geldi ya, her şey Halloween'le alakalı. O da dinosaur skeleton. Bunlar herhalde işte hep Halloween'le ilgili şeyler. 1 dolar.
Six.
O bakayım. Aa, onlar baths ama ne baths'ler? Oyuncak galiba. Baksana mouse'lar da var.
No.
Şöyle üçlü play dolar.
Six.
Gene 1 dolar. Burada genelde her şey 1 dolar oluyor. Bunlar da kokulu hamur. Bunlar da birer dolar.
Mommy, what is
Bakalım. Ha, bu da Cat Skeleton. Sen bunu Cat Skeleton'ı build yapıyormuşsun. Ama boş ver. Bununla sen oynamazsın. Buradaki dediğim gibi çoğu şey 1 dolar, 3 dolar, 5 dolar. Başka rakam yok şu bölgede. Şu alanda. Heh.
Mommy, can you come?
Hadi gel gidelim. Aa baksana, da Elsa'lı da var. Bed Playtime.
Yeah, I was supposed to.
Bunları böyle yapıştırıyorsun bathtub'a. Şöyle ister misin? Ponili var.
Yeah. No. Elsa.
Elsa'nın bu Peppa Pig var. Bak şöyle banyoda oynarken yapıştırıyor musun?
Ben de Elsa Fire'ın oynayayım.
İster misin bundan?
No.
İstemez misin? Tamam o zaman. Hadi. Şurada da ev şeyleri var. Şurada neler varmış? Gel bakalım. Ay baksana ponili. Bu neymiş?
Pony, pony.
Ha, bandajlara bak Adel, ponili. Bandaj.
Biz
1 dolar. 1 dollar.
teyzeni ben de koyacağız.
Nereye koyman lazım bandaj? Dizine mi?
Koyacaksın.
Tamam. Koyalım.
Şimdi better olur.
Tamam. Better olur. Bu da böyle şarj kablolarını sarmak için. Bu da 3 dolar.
Mommy, he has a tattoo. I want that tattoo everywhere.
Storage tray dediğin acaba?
I want a tattoo everywhere too.
Tattoo LOL mi?
I want everywhere.
Nerede gördün? Ha?
One skeleton.
Skeleton. Baksana şu pumpkinlere.
Mommy, mommy, mommy.
Şu çok güzelmiş. <laughs> Yes. 3 dolar.
Can you see that skeleton? These are decorate.
Evet, bunlar dekor.
Decor Halloween.
Ya. Aa, şu Paw Patrol'lere bak. Bu neymiş?
Mommy. Mommy.
Bu böyle içinde neler var bakalım. Stickerlar var, poster var, crayons, book var.
Mommy.
Yes bebeğim. Bunu koyalım. Bu da 3 dolar bunlar. O bandaj.
Bu
İstiyor musun bunu?
yanım bende.
Leyla'nın mı oldu? Leyla bu oldu. Ona bandaj mı alalım?
Konuşacaksın ben de senin soldu.
Tamam, koyarız. O zaman koy shopping kartımıza onu.
Okay.
Tamam. Başka ne baktık? Burada ne vardı?
Biz tuvalete gitmeyeceğiz.
Tamam, hadi Toys'lara gidelim o zaman. Hadi bakalım.
Wonder Man.
Aa, Wonder Man. Wonder Man değil o. Wonder Woman.
No, Wonder Man.
Man mi?
Wonder Man.
Peki sen ne dersen o. Seninle inatlaşılmaz.
Sorry, that's Wonder Woman. What's Wonder Man?
Wonder Man. I don't know. Ay şurada çok güzel şeyler var. Gel şuraya bir bakalım.
Yok, Toy Story'e bakıyor.
Toys'lara mı bakalım? Peki. Baby'ler genelde öyle ses yaparlar. Ay ne güzel kitapmış.
Mommy, I wanna go Book and a head book.
Ne book?
Head book.
Burası İspanyolca. Gel şu tarafta bak booklar.
Mommy, gel, gel, gel.
Nereye geleyim ya? Sen gel. Tamam gidiyoruz, gel. Yanıma gel. Adel'e bir yerde gel demekten herhalde bir 50 kere gel diyorum. İstisnasız. Bu neymiş? Ha, Elsa'lı bir kitap ama.
Mommy is kitap.
Ay üstüme oturma Adoş ya.
<laughs>
<laughs>
Yeah.
Aa, Sesame Street, Susam Sokağı. Başka neler var ilgini çekebilecek? Senin ilgini şu anda sadece prensesler çekiyor. Bu da kindergarten. Burada neler var bakalım. 3-5 yaş. Buna benzer bir şey aldık. Şu neymiş? Diyor ki.
Mommy, ben oturmak istiyorum.
Tamam. Nereye oturacaksın peki?
Burada.
Ha?
Ben burada oturdum.
Peki tamam. Hadi bakalım. Ben sen oturmuşken şuradan şeye bakayım.
Book.
Şu Alexa'lara bakalım.
What's this sound?
That's a water sound.
Yeah, no, I what sound?
Google Nest. Google Nest Mini.
This sound. What sound?
It's $40 off. %40 off.
Sound.
What's that?
This one is Elsa's friend.
Elsa's Friends.
This one is Elsa's friend. This is Kristoff.
Şunlar çok popüler. Hoparlör.
Elsa, Mommy.
Suya falan dayanıklı.
Mommy, can I take it off this one?
Hayır, onu çıkartamayız. Çünkü ben o kitabı almak istemiyorum Adel'cim. Burada neler varmış? PS4 oyunları.
Me.
Ha gülüm. Ver onu bana. Bunu şimdi şuraya koyabiliriz.
He's the princess. Spidey.
Spider-Man.
He's Spidey.
Bunlar da Nintendo oyunları.
No, that's Spidey.
Nintendo'lar. Nintendo burada 199 dolar. Oyunlar bir tık belki pahalı olabilir. Şu Mario'dan istiyorum aslında. 39.99'a düşmüş. Bende sadece Tetris var. Bir tane daha oyun almak istiyorum ama açıkçası pek de emin değilim. Paw Patrol'ün oyunları bile var. Mario'lar güzel olabilir. Çocukluğumuzun oyunu Mario. Ama pek yani bilmiyorum. Bu herhalde eski bir oyun. O yüzden indirime girmiş. 39.99. Normalde 59, 99, 49 vesaire o civarda hep. Alright. Burada televizyonlar var. Şurada Xbox'lar olması lazım. Xbox oyunları. Şuraya on bütün. Burada neler var? Burada da işte hesap makineleri, bilgisayar ekipmanları vesaire. Okay.
What's
Burası Target'ın elektronik bölümü.
kids
Oyunlar, televizyonlar.
and king. Takut and this is
Şu televizyon güzelmiş.
go to the castle.
849. Biz yeni aldık bir tane. Biz bundan mı aldık acaba ya? Sanıyorum biz <laughs> bunu aldık herhalde. Tam bilmiyorum modelini ama.
What? That's her friend.
What's that ya?
That's her family. That's her family.
Family.
Mm-hmm. That's Puppy's friend.
So nice.
That's her.
Şu aslında sana
Mommy, I forgot the Elsa. I
bu hand sanitizer.
forgot the Elsa.
Bunu buraya biri koymuş. O hand sanitizer.
Ne koydu?
Hand sanitizer'ı öyle bir yere koymuşlar işte. Şuradan bir tane şeye bakalım.
What is that? As this
Şunu aldım yeni, bayıldım. Şu OtterBox markasının Apple Watch case'i.
Ne koydu?
Çok güzel. Bir tane de değişik bir aslında saat kılıfı arıyorum. Ama burası telefonlar. Apple'ın telefon kılıfları.
Corner.
Tamam. Şöyle bir şey arıyorum aslında. Ama bu 40 mm. Benimkisi 44. O küçük. Şu çok güzelmiş. Siyah. 29.99. Bu güzelmiş. Buna benzer bir şey olabilir ama sanıyorum yok. Çünkü genelde hep 38-40'lar var burada. 42-44 çok olmuyor. Ne güzelmiş. Çocuk serisi, kids serisi. 89.95 biraz pahalı ama güzel bir case. Şu marka zaten bu saatin koruyucusunun markası da benim telefonumun kılıfı da bu. Gösteririm şimdi görürsem. Ben yıllardır bu markayı kullanıyorum. Çok da memnunum. Çocuk case'leri de çok güzel ama biraz pahalı tabii. Normallerine göre. Şurada ben size telefon case'imi görürsem onu da göstereyim. Şunlar çok popüler. Türkiye'de de var, dolu gördüm zaten. Mesela benim telefon kılıfım. Bakalım. Kılıflar genelde 39-49 böyle o aralıkta. Dur bakalım bulabilecek miyiz? Evet, benimki yok. Bir ara şundan kullandım. Bunun morundan. Bu 59.99 ama çok kalın geldi açıkçası o. Benimki onun bir tık daha incesi. İşte burada modeller var. Benimki evet. Benimki şunun pembesi. 59.99. Bunun pembesi. Ama pembesi yok burada. Siyahı var. Pembe sizin çok zor buluyorsunuz zaten. Ben Amazon'dan buldum. Okey. Kılıflar da bu şekilde. Çeşit çeşit kılıf ama dediğim gibi en sağlam bu markanın. Ben çok seviyorum. Çünkü eline veriyoruz çocuğun, sürekli düşürüyor tabi. Şöyle içinde lipli olan Pop Grips'ler çok güzel. 14.99'muş burada. Ben kullanmıyorum bunu çok. Çünkü telefonu koyup şarj etme var ya hani. Wireless charge olunca çalışmıyor. Okey. Şurada da kameralar var. Bugün oyuncakları çekmeyeceğim çünkü kanalda Target oyuncak reyonuyla ilgili bir sürü video var. Onları yukarı bir yere etiketleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Böyle uğramışken şöyle elektronik tarafları çekiyorum size. Adel durmaz çünkü çok kısa çekeceğim. Yes bebeğim.
Benim kameram burada var mı? Yok. Yes baby.
I seen that toy on
Sen benimle Toys mu oynamak istiyorsun? Tamam, hadi gidelim seninle Toys'lara.
They is going to school at
Ha, bak burada da indirimli kılıflar satıyorlar.
they take it off his coat. And he's going to.
Hadi bakalım. Video çekmeyeceğim dedim ama şu LOL'leri çekmem lazım. Çünkü yeni düşkünlüğümüz bunlar.
Mommy, I want the mommy.
Adel'cim bak, her güne bir toy dedik. Şimdi bugün bu Gabby'yi aldım.
No, Mom. No, Mom. This is I will pet. Can you take it?
<laughs>
Mommy, this is pet LOL.
Pet LOL.
Mommy, here. Mommy, here, that's, I found it.
Huh. Which one?
This one.
This?
This is a, no, this one.
This.
Yeah. This is LOL. That's a big. <gasps> We found this one.
Allah'ım ya Rabbim. Bu neymiş? Bu 14.89. Tabii bunları daha çözemedik.
LOL.
Neyin ne olduğunu.
Mommy, LOL still.
Hepsi farklı farklı. Mesela bu 10.99. Bunlar Dance Baby. Bunlar neymiş?
Monkey girl.
Bu Limited Edition.
Mommy, take this still.
Sen hepsinden istiyorsun. Bak dün bundan aldık.
Mommy,
Konfeti bundan aldık dün. We got this one yesterday.
we got chocolate thing.
Mesela bu Color Change Surprise'mış.
Cotton surprise.
Ondan sonra değişik değişik LOL'ler. Bu mesela neymiş?
Are you well?
Bu da LOL Sisters.
Oh, I found it.
Sister LOL.
I found this one. <gasps> You. You found my surprise.
<laughs> Yes. Bu surprise'ın mı senin?
That's not big. Mommy, that's not big.
Not big.
See, that's me.
Medium. Ama bugün 50 tane oyuncak alamayız. Bir tanesini alman lazım.
No.
Gabby Dollhouse'ı almayalım istersen. Gabby yok içinde.
No, Gabby, don't. No, Gabby.
Şu Gabby Dollhouse Netflix'te bayılıyor buna.
No, Gabby.
Gabby yok burada.
Mommy, Gabby, where is it?
Gabby nerede var? Bakayım bir dakika.
What's that?
Bunu bırakalım. Bakayım.
What?
Tamam, bu Gabby'yi alabilirsin.
Mommy, I get pen.
Ama bak, Gabby Dollhouse mu? Bu mu?
Yeah.
You have to pick. I cannot take all of them.
This one, this one.
Bunu da bırakalım o zaman. Gabby'yi sonra alırız. Later alırız. Tamam mı? Bugün LOL alalım. Gabby'leri later. Okay?
Okay.
Because çok fazla alıyorsun. Bizde şundan var. Bayılıyor şuna. LOL'ın house'u. Bu LOL'ler bir acayip bir şeymiş yani. Düştük biz de onun şeyine. Bir ara hiç ilgilenmiyordu ama şu anda LOL, LOL, LOL. Bir arada bunlara saracak biliyorum. Çünkü şu anda başladı bile yani. Tamam, Gabby Dollhouse'ı alalım o zaman. Ne yapalım yani? Mecbur. Ben bir tane şu Legolardan almak istiyorum kendime. 99 dolara düşmüş.
Mommy. Mommy.
Hı.
So
Burada bir şey urur yapıyor. What's that?
this ne yapıyor?
Urur yapıyor.
Mommy. Almak istiyorum.
Adelcim öyle hepsi olmaz anneciğim. Ondan çok benzeri var. Şu kahve makinelerini çekeyim size. Bu Keurig buradaki en popüler marka. Mesela şu var bir tane bende. Hangisiydi? Şuna benziyor. Ama çok kullanmıyorum. Burada da kahveleri var. Genelde 109, 169, 139 böyle. Burada bunu da çok tercih ediyorlar. Heh, bendeki şu. Bu var bende. Şu rengi çok güzelmiş ama. Ama bunun her kahve içinde suyunu koyuyorsunuz. Yani su haznesi yok. Şu da çok güzelmiş. Rengi çok hoş. Burada da Nespresso'lar var. Mesela fiyatları şu DeLonghi 209, Nespresso'lar 199'muş DeLonghi. Bu acaba kaç para bilmiyorum. Şurada yazıyor mu acaba? 179 şu. İkisi de aynı galiba. Evet, farklı renkler. Ama 179 bu model. Şu model yani. Burada da diğer kahve makineleri var.
Mommy, Toy
Yeah. Doğmuş.
Story'e gitmek istiyorum.
Gezdik ya orayı. Bitirdik.
Ekmek kızartma makineleri. Biz şunu çok uzun süre kullandık. Cuisinart. Güzel bir marka. Bu vardı. Ama sonra şeyini aldım. Ay markanın adını unuttum. Breville aldım. Şeyimiz şu bizim air fryer'ımız. Ninja'nın 159.99. İşte patates kızartmasını sadece bunun içinde yapıyorum. Memnunum. Küçük boyu bu. Bizdeki şu büyük boyu ama bu da yetermiş aslında bize. Onun dışında şu crock potlar burada çok meşhur ama ben kullanmıyorum böyle.
Mommy, go Pixies. I want it.
Instant Pot var. İstemiyor musun?
One go Pixie.
Which one?
This one. Go Pixie.
Tamam dur şimdi ona bakarız. Şu kahve makinesini bir çekeyim. Şu çok güzelmiş ya, minicik. Ha, Essenza Mini 149 dolar. Ne kadar tatlı. Şu köpük makinesinden de var bende. Şu. O da 100 dolar. Tamam bebeğim. Sanıyorum en çok tercih edilen bu modeli. Çok kişi de bunu görüyorum. Bendeki farklı. Ama o modeli de gayet hoş duruyor. Hangisini istiyorsun?
Go Pixie. One go Pixie.
Ama ondan aldık ya sana.
Go Pixie.
E bunun aynısından var. Hayatım bundan aynısından var ya.
Ah, go Pixie.
Bu mu?
Yeah.
Are you sure? Bu ne kadarmış o da? How much is it?
$6.
Six mi? $31 Adel.
$1 is still bad.
Allah. Şu güzel. Bak bu müzik çalıyor. 39 dolarmış.
Mommy, I'm a small size.
Small Elsa dress hangisi acaba?
Mommy, small dress. I no.
Ah, Adoş.
Mommy,
Ya ben böyle dresleri de yani.
yok.
Bunlar hep ama şey, bunlar tight olur sana, dar olur.
No, No, small also dress this thing.
Too tight. Ha, biz aldık ya dün. Dün aldık. Yesterday we got it from Target.
But we need Mommy, we need small another Elsa dress.
We wash it.